Biz iç siyasete bir dönelim. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, vekil transferleri konusunda konuştu, bir yorum yaptı. Hatta Özel'den siyasi rüşvet suçlaması var.
Selam duruyorum kendisine. Selam duruyorum. Selam.
Bu AK Parti şöyle bir şey yapıyor transferlerde. Bize gelene bir dönem garantisi veriyor. Kampanya var AK Parti'de. Bu arkadaş ne CHP'de ne bir yerde bir dönem daha milletvekili olamayacağı için AK Parti'nin kampanyasından istifade etmiş.
CHP lideri Özgür Özel adını anmadı ama sözlerinin hedefi AK Parti'ye katılan Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır. Yıllarca CHP'de siyaset yaptıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da şaşırtan, tebessüm ettiren sözleri ve asker selamıyla AK Parti'ye geçmişti.
İki başkomutan var. Biri Gazi Mustafa Kemal Paşa, biri de Türkiye Cumhuriyeti'nin ordularının başkomutanı Recep Tayyip Erdoğan.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkumandanlığıyla bir şeyi eş görmeler, selam vermeler, o da nasıl bir karakter olduğunu gösteriyor. AK Partililer utandı izlerken. Bir utanmayan Tayyip Erdoğan'la o konuşmayı yapan kişi.
Ben de selam duruyorum kendisine. Selam.
2023 seçimlerinin ardından 14 milletvekili AK Parti'ye geçti. AK Parti'nin meclisteki sandalye sayısı 275 oldu. Cumhur İttifakı ortaklarının toplam sandalye sayısı 327. Özel, olası bir anayasa değişikliği için mi transfer yapılıyor sorusuna yanıtı net verdi.
400'ü toplamanın çok gerisindeler. Kaldı ki bir anayasa değişikliği dediğiniz mesele öyle bugünden yarına askere adam topluyormuş gibi milletvekili toplayarak yapılabilecek bir iş de değil.
Her fırsatta erken seçim isteğini dile getiriyor Özgür Özel. Erdoğan erken seçime gitmez ama millet isterse sandık gelir dedi.
Bir erken seçime Erdoğan'ın gideceğini normal şartlarda görmüyorum. Bu senenin millet için kolay olmayacağını görüyorum. Öyle bir noktaya gelebilir ki erken seçimden başka bir çare kalmayabilir. Bu siyasi denklemler bir erken seçim üretebilir.
Ey Erdoğan, adayımı bırak, sandığı getir.
CHP'nin tutuklu Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının altını bir kez daha kalın kalın çizdi. Kim mani olacaksa siyasi bedelini öder çıkışıyla.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ekrem İmamoğlu'dur. Ekrem İmamoğlu aday olursa kazanır, kazanırsa da çatır çatır yönetir. Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının önündeki tek engel Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde bulundurduğu ve bulundurmadığı yetkileri, kullanmaya hakkı olan ve olmayan bütün yetkileri kullanarak bu adaylığa engel olmak için kendini parçalamasıdır. Ekrem İmamoğlu'ndan korkuyor olmasıdır.